Hortkuluk kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yine yeni başlayan maceracıların Valencia iki görev serisinde çok zorlandıkları bir görevden bahsedeceğim. Görevimizin adı İKİNCİ ÖNERİ isminde görev. Burada diyor ki Zobadi'den bilgi et. Buraya geliyorsunuz, Zobadi'yi tanıyorsunuz fakat görev tamamlanmıyor. Bunun için Zobadi'ye tıkladığınızda görev diye bir seçenek çıkar altta. Bu görevleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar sırasıyla. Bu görevler yan görev olduğu için şöyle alta gelir. Evet, Zobadi bize diyor ki lava etoburu yok et ve sülfür getir. Haritayı açıyorum. Ee, gitmemi istediği yer sülfür madeni arkadaşlar. Hemen Valencia şehrinin şöyle üst tarafında sülfür madeni var. Buraya gitmem gerekiyor. Bu arada bu görevi sadece bir defa yapacaksınız. Yani bu karakter ile bu görevi tamamladığımda ben artık Zobadi ile belli bir dostluk kazanıyorum. Bir sonraki karakterlerim ile Valencia iki görevinde böyle git gel işleri olmayacak. Direkt Zobadi'ye tıkladığınızda görevi tamamlamış olacaksınız. Bir defaya mahsus aileye bağlı bir görev bu. Sülfüre geldim. Burada Zobadi'nin benden istediği lava etoburlarından üç tane keseceğim. Çok fazla güçlü değil bu yaratıklar ama arkadaşlar yine belli bir A P D P olduğunuzda buraya gelirseniz çok iyi olur. Ve bunları kesmek için eğer yeni başladıysanız ve çok düşük A P'deyseniz şöyle basit kron yemeğini kullanmanızı öneririm. Çünkü bir tık zorluyor bunlar. Şu. İki tane bitti. Son bir tane daha kesmemi istiyor benden. Evet, görev tamamlandı. Şimdi tekrar Zobadi'ye dönüyorum. Tabi bu görev serisi burada bitmiyor. Daha beni yine başka yerlere de gönderecek. Biraz e, zahmetli oluyor ilk yaptığınızda bu görev serisi ama sonradan görevi tamamladıktan sonra tekrar Zobadi'ye gelip görevi teslim ediyorum. Bir sonraki görev kaybetmesine asla izin vermem isimli görevi aldım. Bakalım burada ne istiyormuş? Zobadi'den bilgi elde et diyor. Ha, bu değil, pardon. Çöl Fogan kahininden fogan yağı elde et. Çöl Foganları nerede? Haritayı açıyorum. Valencia şehrinden şöyle aşağıya doğru haritayı kaydırıyorum.
Burada arkadaşlar şöyle de küçültelim. Titum Vadisi var. İşte Foganlar burada. Titum Vadisi'ne gelmem gerekiyor. Buradan Foganları keseceğim. Ardından tekrar Zobadi'ye geri döneceğim. Evet arkadaşlar, Foganlara geldim ve burada Zobadi'den, Zobadi'nin benden istediği Çöl Fogan kahininden beş tane Fogan yağı elde et diyor. Burada ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Her kesmiş olduğunuz e, Fogan kahininden yağ elde etmezsiniz. Yani burada Çöl Fogan kahini, ben şu an yaklaşık bir on on beş tane kestim ve sadece bir tane yağ elde ettim. Hani demeyin acaba yanlış slot mu kesiyorum, yanlış yerde miyim diye düşünmeyin. Biraz zaman alan bir görev. Bayağı bir Fogan kahini kesmeniz gerekiyor. Maksimum yirmi dakikada bitirirsiniz. Bu şekilde Fogan kahinlerini kesmeye devam ediyorum. Onu da gösterelim Fogan kahinini. Ee, burada var mı? Burada yok. Burada da yok şansımıza. Şu karşıda evet, Çöl Fogan kahini. Böyle bir şey. Hemen hemen birçok slotun içinde bulunuyor zaten. Böyle kesmeye devam ediyorum. beş tane olduktan sonra tekrar devam edeceğim. Evet, görevim tamamlandı arkadaşlar. Şimdi tekrar Valencia şehrine, Zobadi'ye geri dönüyorum. Tahmini benim e, görevin başında tahmin ettiğim gibi yirmi dakika sürdü benim tam. Görevi tamamladım ve tekrar Zobadi'nin yanına gelip görevimi teslim ettim. Şimdi arkadaşlar iki tane görev, başka yok. Burada Zobadi'de sohbet çıkıyor. Buradan O B bilgiyi satın alacağım diyor. Karşılığında sizden sadece bir emlik külçe altın istiyor. Bunu depo satıcısında dövize girerek satın alabilirsiniz. Bir em fazla bir şey değil. Buna tıklıyorum ve bilgiyi almış oluyorum. Bir bilgi daha var. Kahretsin hırsız. Ha, bu yok, tamam. Ve ana görevlerimdeki e, neydi? İkinci öneri görevini tamamlıyorum. Şimdi Afaro'ya gitmemi istiyor. Afaro'ya gidip görevi bitireceğim. Afaro'nun yanına geldim ve görevi teslim ettim. Bu görevi de böylece bitirmiş olduk sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.